Burası Bursa Mustafa Kemal Paşa Yamanlı Köyü. Bu Reygras'la tanıştık. Biz bu Reygras'ı 1 Eylül'de ektik. 7 Mart 2017'ye kadar bunu 3 kez hasat ettik. Kısmetse Mayıs 15'te havalar sıcaklayana kadar en az 2-3 sefer daha hasat etme şansımız var. Biz bunu ektiğimiz zaman da maliyeti %50 düşürdük. Çok feryat ediyorduk. Süt pahalı, yani yem pahalı, süt ucuz. Fakat buna biz maliyeti düşürdüğümüz için zarar etmekten kurtulduk. Eşref Bey'in tavsiye ettiği bu otu daha da Allah'ın izniyle geliştiriyoruz. Mükemmel, biz bunun rahatını ve bu ot sayesinde ayakta kalma uğraşıyoruz. Yani eğer bize çok bu otun faydası oluyor ayakta kalmamıza. Bunu hala da vatandaşım saman vermekte niye ısrar ediyor? Evet, tabi biraz da bunu zamanla ek, gübrelisini yap. Şimdi bunun böyle çok mükemmel rahatını et. Ve ayakta da kalınır. Hayvanlar sağlıklı, proteini yüksek. Bunu her üreticiye tavsiye ederim.